Sıfır beş yirmi altı ya da yirmi yedi telefon numarasına ulaşabilirsiniz sevgili değerli dostlar.
Ben tam giriyordum ki kapandı. Ben de dedim ya bana değil herhalde.
Program formatımız ise hiçbir zaman değişmedi.
<laughs> Tamam. Neyse nasıl yapıyoruz? Sen önden git o zaman, adresten gir.
Ege türkülerinden Türk halk müziğinin en güzel yayınımıza devam ediyoruz.
Ben arkandan sen. Oraya gidelim, olmadı sonra Dinant'a gideriz.
Sonra değiştiririz onu.
Günaydınlar, hayırlı yayınlar ustam demiş, teşekkür ediyorum.
G P S'ine güvenmiyorsan ben G P S takayım.
İyi yayınlar Efe, Ersan'ın selamı var demiş.
Değilse tamam.
Buradan Hollanda Rotterdam'a sevgiler ve saygılar diyorum.
Tamam, sıkıntı yok.
Ersan'a da özellikle yeni pazarlar, iyi yayınlar Ümmü Akşit Yaşar Hollanda Amersfoort üzerinden.
Hadi.
Hayırlı olsun iki bin yirmi birin ilk programı herkese.
You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you've tied a rope to me. You're blessing me every day. I was down with an illusion, like a sparrow with broken wings. But now I shine with your reflection on me. I'm getting back up on my feet. That you showed up was written in my palm. You are a statement, explode like a bomb. I get to push myself to victory. You make me winner. You cut me loose and set me free. You make me win in every way. You showed me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day. You cut me loose and set me free. You make me win every way. You showed me how to spread my wings.
Merhaba arkadaşlar. Brüksel'den çıktık. Bugün Ardenler'e gidiyoruz. Ardenler bir bölge. E, Belçika, Fransa, Almanya üçgeninde bulunuyor bu da. E, oraya doğru gidiyoruz. yüz otuz kilometre falan verdi bize evden girince G P S'e. Şimdi yoldayız, oraya doğru gidiyoruz. Bacanakla gidiyoruz. İki aile gidiyoruz. İki araba gidiyoruz. Önde de arkadaş, e, bacanağın arabası. Şu Mercedes C iki yüz elli.
Ee, onu takip ediyorum ben bugünlük. O biraz benden daha eski şofördür. Dedim baba sen önde git. Sen büyüksün dedim. Gidiyor bakalım, arkasından yavaş yavaş gidiyoruz. Yollar demin yakalandık, biraz trafik var, kalabalık yoğun yollar da. Yavaş yavaş gidiyoruz bakalım, bir gidelim bu oraları görelim. Belçika geldiğimizden beri pek çıkamadıydık. Pek sağa sola gezemedik.
Bir kere Fransa'ya
Aynen, sürekli iş iş iş. Bu koronanın bir avantajı da bu oldu aslında. Boş zamanımız bayağı oldu. Böylece biz de sağa sola gitmeye başladık. Şimdi bugün o tarafa doğru gidelim. Kar varmış diye duyduk.
İnşallah var.
Yıllardır karı görmedik biz. Bir karı görelim dedik. Belki çocuklar biraz mutlu olur, biraz sevinir diye. Öyle vallahi yola çıktık işte, gidiyoruz bakalım. Oraya varınca oradan da artık e, video çekmeye, bir şeyler yapmaya çalışacağız. Aynen. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacımız var. Videoları izleyin, abone olun. Beraber büyümeye devam edelim. Seviliyorsunuz.
Benden de merhaba. Kahvemi de aldım. Şimdi gidiyoruz bakalım.
Bu adamın ceza yeme imkanı yok ya.
Yok, benim eniştem asla ceza yemez.
Gerçekten yok ya. Abi milimlik, demin boş yolda fren koydu. Dedim önüm boş, niye fren koyuyor acaba diye. Meğersem yüz yirmi limiti varmış. yüz yirmi iki olursa kıyamet kopacak. Gene yüz yirmiye geçtik. Yoksa normalde ben basar giderdim.
Evet.
Ne varsa Allah ne verdiyse, cezaysa ceza. Ne olacak?
Nasıl basar gider miydin?
Vallahi basardım.
Neden?
O önümde olmasa ben basar giderdim. Abi ben gidemem şimdi. Bomboş yol. yüz yirmi ile gidemem. Neyse ne.
Ceza.
Canımı alacak değil ya. Verirdim parasını, o basar giderdim yani.
Böyle ekonomi olmuyor hayat.
Hayatım ekonomi de Allah aşkına şimdi herkes önümüzde, sağımızdan adam sağlıyor gidiyor. Solumuzdan adam solluyor gidiyor. Biz ortada yüz yirmiye inatla gideceğiz diyoruz. yüz yirmide çıkamayız. Ama gerçekten söylüyorum, şoförlüğü böyle tam böyle kurallık yani. Örnek şoför yani, okullarda gösterilecek şoförlüğü var. Kurallara milimlik dikkat ediyor.
Tam yüz yirmideyiz. Evet, şu an yakaladım.
Adam milimlik gidiyor diyorum sana, sen anlamıyorsun herhalde.
Yani yüz on dokuz bile yapmıyor bakın.
Arkadaş tam böyle çizgide, çiz...
Tam yüz yirmideyiz. Vallahi ben şaka yapıyorsun zannettim.
Yo çizgide yani onu mes mesafeyi koruduk, devam ediyoruz.
Bravo, bravo, bravo. <laughs>
Biraz
Say it again, say it again. You're saying you're sorry, so say it again. Only you can make my world go black. Say you love me, then you take it back. Say it again, say it again. Uh, you want my forgiveness, so say it again.
Evet arkadaşlar, bakın size Belçika'da dağ buldum. Brüksel'de maalesef böyle şeyler görme imkanımız yok. Liège tarafında varmış. Alın size dağ, dağlık alan. Bildiğin Türkiye havası var la.
Evet.
Sadece güneşi eksik. Bir de güneş yapsalar tamam.
Ama yazın oluyor, gerçekten olmuştu öyle.
Mis. E bir iki yaz oldu doğru.
Evet, arabaya gider. O arabayı videosunu da ekleyeceğim buraya. Onu da tekrar izleyebilirsiniz kaçıranlar.
Evet.
Arabayı evet Liège'e gider.
Arabayı da aslında buradan aldık. Araba tanıyor buraları yani.
Aynen. Bu memleketine geldik. Hey.
He, arabanın memleketine geldik.
<laughs> Arabanın memleketine geldik. O gün hava çok güzeldi.
Hakikaten çok garip lan. Ne durumda? Belki ağaçlara bak ağaç. Güzel mi?
I'm waiting for you. No I won't leave you. You've been down so long that I can barely breathe. In a sea of worry, I'm waiting for a flurry. On water reaching for the sky. I thought that I could be without you. I thought I'd let you go and drop you. I thought that I could just pretend that I didn't miss you. But now it's plain for me to see. Hey, you're my only remedy. Won't you please come back to me? And I swear that I will never leave again. Hey.
Evet arkadaşlar, sanırım geleceğimiz alana yaklaştık. Karın görüntüleri ortaya çıkmaya başladı. Ağaçlarda kar tanecikleri var. Birazdan birazdan kar yağışı da başlayacak büyük ihtimalle.
Manzara güzel.
Çünkü bizim arkadaşlar daha önce gelmiş. Öyle dediler. on kilometre kala kar yağışı falan var dediler ama her gün olur mu bilmiyorum. Standart yağmıyordur herhalde. Yaklaştık kısaca, yani geldik. Artık bu saatten sonra ne olacak bilmiyorum.
Burada yirmi iki kilometre yazıyor.
yirmi iki kilometre sonra demek ki oradayız. Öyle. Görüntüler bu şekilde.
Belki anne mamasını yedi.
Belki mamasını yemişse tamam, artık izleyicilerin derdi tasası kalmadı demek.
Ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Ay Etrafımız resmen kar. Şu anda nereden çeksem kar gözüküyor bak. Arkamızda her yerde kar.
Ha bak insanlar şurada oynuyor. Bir de şurada bir yere dursa ya. Heh.
Giriyor giriyor.
Aferin lan. Bak kafa basıyor. Gir şuraya. Bence burası ideal.
Geldik.
Bence burası ideal.
Evet.
Tamam.
Vay canına.
<laughs>
Ve de kar top yapacağız.
Evet.
Ve de atacağız birisine.
Evet.
Biliyor musun nasıl karda oynanıyor?
Nasıl?
Bilmiyorum, öğretirsin.
Önce kar top yap, küçük bir kar top yapıyorsun. Normal bir kar top yapıyorsun. Sonra atıyorsun başkana. Sonra o da kar top atıyor, atıyor bize.
Bravo be.
Oyun öyle kaldı.
Arkadaşlar geldik. Şimdi burası e, geldiğimiz alan değil. Aslında gelmeyi düşündüğümüz alan burası değil. Başka bir yerde. Biz burada durmaya karar verdik. Çünkü daha fazla zaman kaybetmeyelim diye. Çok geç kaldık bu arada. Onun için hemen bir an önce duralım. Çocuklar biraz karda oynasın falan. Hava da serin, geç oldu. Bir de bunun dönüşü var. Öyle kısaca geçireceğiz. Şimdi inelim arabadan.
Aa bak orada bir kardan adam var.
Bakalım.
Ne yapıyor kar?
Ve geldik.
Yapalım.
Evet.
Ee, evet işte geldik. Burası. Aslında gideceğimiz yere gelemedik. Çünkü orasını kapatmışlar dediğim gibi, tahmin ettiğim gibi. Biz de burada bir dinlenme yeri vardı. Normal yol üstündeki dinlenme bir yeri vardı. Orada durduk. Nefes nefese kaldım. Demin kartopu oynuyorduk bacanakla.
Yakalayamadım.
Ha, onu kaçırdık. Şimdi öyle çocuklar oynuyor. Tavsiye ederim herkese, güzel bir yer. En azından oksijeni bol. Yani başım döndü oksijenden, öyle diyeyim size. Temiz havaya alışık olmadığımızda dokanıyor.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Kardan adam yapıyor ama top olmuyor benim de.
Gel, gel, kardan adam vardı burada bir yerde. Gidelim onun yanına. Gidelim onun yanında resim çekelim. Gidelim gidelim, teyze resim çekiniyor. Gel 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 gel. Gel. Gel burada. Gel burada. Gel. Bak Berker.
I just wanna hold you.
Tabii.
I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night.
Gidiyoruz.
Touch every time I'm
Merhaba. Yehe. Bir merhaba der misiniz bizim kameraya?
Merhaba, nasılsınız? Aa, Berken Aktivite izleyicileri, hoş geldiniz.
<laughs>
Bizi kaçırmayın. Hep izleyin, like atın, abone olun.
Bu ab Bu arada ablamla resmi olarak tanıştırmadım. İsmi Şirin. Çok güzel bir ismi var.
Merhaba, memnun oldum.
Kardan adamı çekelim. Cecil. Cecil. Merhaba. Cecil. Ay çok güzel çıkıyorsun. Çok tatlı. Bır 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 bır. Şalı.
You are the
<laughs> Mutlu oldum. Oo lütfen. Bu kocaman
Şeyi atmayalım.
You are the solution, everything I needed. Never thought I'd meet someone like you. You know you are the reason. The reason why I feel like I can fly. Thinking about you day and night. I love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. You are, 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 you are the solution.
Korktun mu? Korktun mu? Kardan adamdan korktu.
You are the solution.
Ne oldu? Dur bakalım ne olmuş.
Oyun. Game over.
Gel Berk.
Ha, bilerek yapmamış.
Nereni vurdu? Ne olmuş?
Kar.
Gözümü acıttı.
Gözüne gelmiş. Bir şey olmaz.
Geliyor, geliyor.
Ya.
Sessiz ol. Sessiz ol, saklan. Berken yok. Bilmem, ara bakalım. <laughs> Sana sürpriz yaptık. Nerede? Korktun mu? <laughs> Ay Allah'ım.
Ben de sizden saklandım.
Biz, biz saklandık.
Gelmiş. Bir şey olmaz. Sen de atma.
Elinle, elinle mi koydun gözünü?
Hayır hayır, kar gitmiş kar.
Ay. Sesil oradan ağlıyor, İlker oradan ağlıyor.
Kızlar bize böyle abi. Bizde acıma duygusu yok.
Hadi ay, şimdiden delilik.
İlker diyor, kartopu diyor, yüzüme attı diyor. Şenol da diyor, babası da demin bana attı diyor. <laughs> Üşüdün mü kız?
İlker ne oldu? Acıyor mu hala?
Acıyor hala. Böyle ben bu karları yok edeceğim. Bir de asla acımasın diye.
Özür dile İlker'den, özür dile. İstemeden yaptı İlker.
Hayır, karların yüzünden.
Karın yüzünden oldu, evet. Hayırlısı olsun.
Şu an herkes çatır çatır çocuklar ağlıyor.
Tamam, tamam, tamam.
Demin o öküz nasıl sürüyordu ya?
Evet ya, Berken'i vuracaktı az kalsın.
Vallahi az da vuruyordu ha.
Mutlu musun?
Ben değilim.
Sen de git yanına. Dur. Yes, evet. Kardan adamımız da var.
on beş on dakika ne yapıyorsanız yapın.
Gidiyoruz, evet. Az sonra gidiyoruz.
Üşüyün de bak surat kıpkırmızı olmaya başladı.
Berken üşüdün mü? Benim aşkım üşüdü mü?
Üşüdün mü belki? Bak onun da burnu.
Ben video yapıyorum.
Öyle mi?
Evet. Bir şeyler söyleyelim.
Bilmiyordum, fotoğraf çekeceğim. Evet geldik, gördük. Kısa, kısa keseceğiz çünkü çocuklar üşümeye başladı.
Geçiyor. Evet.
Onun için bir an önce dönmeye çalışacağız şimdi bakalım. Öyle hava da bozdu vallahi, acayip soğuk.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by, someone save me before I pass out. I'm too lonely to be done in my drink at this pace. Yeah. Why am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to? Ooh. Why am I the only one who's feeling this pain when there should be two of us? And yeah, I know we both wanted different things, but letting go just comes easy to you, don't it? Why am I the only one who's left in the rain? If I had an option to be someone else, I would, and let go of you. Mm-mm. I know that I'm obvious, fuck it, I made this way, but why didn't I stay when I had the chance? Maybe it will pass by, someone save me before I pass out. I'm too lonely to be done in my drink at this pace. Yeah. Why am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to? Ooh. Why am I the only one who's feeling this pain when there should be two of us? And yeah, I know we both wanted different things, but letting go just comes easy to you, don't it? Why am I the only one who's left in the rain? The only one that's left in the rain. The only one that's left in the rain. Am I the only one? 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 Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm. Why am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to? Ooh. Why am I the only one who's feeling this pain when there should be two?